Selamünaleyküm sevgili hayırseverler, sevgili bağışçılar. UHVED Derneği olarak sizlerin burada bağışlarınızı, hayırlarınızı ulaştırmaya devam ediyoruz. Bu mübarek ayda, Ramazan ayında buradaki kardeşlerimize sahip çıktınız, onların ihtiyaçlarını giderdiniz. Rabbim sizlerin ihtiyaçlarını gidersin. Rabbim de sizlerin ibadetlerinizi, oruçlarınızı kabul eylesin inşallah. Bugün Ümmü Gülsüm Binti Muhammed radıyallahu anh su kuyusunun burada açılışını yapacağız. Ve bu su kuyusuna bağışlarda bulunan hissedarlarımızdan Rabbim razı olsun. Rabbim sizleri merden amelde muhtaç eylemesin. Bu mübarek ayda 11 ayın sultanı Ramazan ayında Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Oruçlarınızı kabul eylesin. Dualarınızı kabul eylesin. Rabbim sizleri merden amelde muhtaç eylemesin. Rabbim sizlerin sevdiklerinizle aranızdaki muhabbetinizi arttırsın inşallah. Rabbim sevaplarınızı kat ve kat yazsın inşallah. Burada görmüş olduğunuz gibi hissedarlarımızın isimleri yazılı ve gelin hep birlikte bu hissedarlarımızın isimlerini tek tek okuyalım. Kadir Barış, Sadıkova Reyhane 2 ise Bahadır Bengüsü Nakiboğlu, Suzan Çapa, Hasan Bülent Akkor, Zilan Başkan, Kahraman Ailesi, Gökhan Baysal, Hira Baysal, Abdullah Vaye, Yeva Elmira, Bayramim İsrail Kebiroğlu, Bayramov Eltun İsrailoğlu, Eşref Karacan, Abdullah Şimşek, Hatice Şimşek, Mesut Aksu, Ömer Faruk Düz 1, 2, 3, 4, 5 ise Emine Sandal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, yaklaşık 20 ise Bilal Bonal, İbrahim Enes Yazgören, Esma Yazgören, Ömer Asaf Yazgören, Hafsa Yazgören, merhum İsmet Kekeç, merhum Hasan Can Kurtaran, merhume Fatma Emine Can Kurtaran, Mahir Boy Bey'i, merhum Yaşar Demir, merhum Yaşar Taşdemir, Gözde Bakal, Metin Can Polat, Hatun Can Polat, Hayırsever Mehmet Yeşil, Fatma Yeşil, Merve Yeşil, Zeynep Atik Yeşil, Yunus Yeşil, Küdiyev Turman, Osmanlı Meftune, Nergiz R.Z.A. Yeva, Asuman, Asu Asmen Aktu, Aydın Söğüt, İsmail Albay, Mesut Sallar, Şerife Salar, Enes Salar, Özcan Karakaya, Merhum Münevver Başvu, Halil İbrahim Aytekin, merhum Bekir Gündüz, merhum İbrahim Karadağ, merhum Makbule Karadağ, Zehra Nur Arslan, Songül Postallı, İbrahim Değirmenci, Münevver Tuana Değirmenci, Songül Atabey, Nafiye Ertaş, Ali Yılmaz, Ümmü Gülsüm Yılmaz, Hakkı Yılmaz, Fatma Avcı, Aynur Talibova, Ahmedova Kalide, Emre Akgül, İbrahim Altuğ Palak, Fırat Ağet, Dilek Ağgez, Gazi Esen, Şükrü Esen, Hayriye Esen, Işıl Çörtük, Ebrar Vildan Çayırlı, Sabiha Batbaylı, İbrahim Batbaylı, Tunahan Çelik Gökşen, Solmaz, Nazmi Özer, Muhammed Numan Saraç, Ömer Faruk Saraç, Yusuf Saraç, Mehmet Şefike, Nurcan Ergül, Ali Resuloğlu, Hatice Resuloğlu, Zübeyde Hollemen, Burhan Yol Gösteren, Hasan Ertekin, Merhume Nurcan Işık, Um Muhammed, Hülya Karadeniz, Mustafa Alboro, Yağmur Yalçın, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Um Muhammed. Rabbim bu güzel hissedarlarımızın, bu güzel hayırlarını kabul eylesin. Siz buradaki yavrularımızın, buradaki ailenin su ihtiyaçlarını karşıladınız ve burada siz bir sadaka-i cariyeye ortak oldunuz. <coughs> Rabbim de sizlerin bu güzel hayırlarınızı kabul eylesin. Buradaki annelerimiz ve buradaki yavrularımız da bu su kuyusu açılmadan önce kilometrelerce ötelerden açılmış olan veya yağmurda biriken su birikintilerinden ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Ve o pis sulardan ihtiyaçlarını karşılarken de hastalıklara maruz kalıp ölümle karşı karşıya geliyorlardı. Ama artık Ümmü Gülsüm Binti Muhammed radıyallahu anh su kuyusundan sonra tertemiz akacak suyu ile ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Temiz bir şekilde hayatlarına devam edecekler ve temiz temiz artık yemekler yiyebilecekler, yapabilecekler. Siz buradaki çocuklarımızın burada oyunlar oynamaya vesile oldunuz ve buradaki annelerimiz de burada ihtiyaçlarını karşılamaya vesile oldunuz. Rabbim de sizlerin tüm ihtiyaçlarınızı karşılasın inşallah. Merhum ve merhumelerin kabirlerini geniş eylesin, kabrini nur eylesin, cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Gelin hep birlikte su kuyusunun açılışını yapalım. Pompei.
Maşallah, maşallah, şu suyu temizliğine bakın. Bembeyaz su. Tertemiz suya bakın ya. Rabbim bu güzel sedarlarımıza razı olsun inşallah. Razıyım dediği kullarına eylesin maşallah. Sizlerin ellerinizden içiriyormuş gibi içiriyorum. Rabbim bu güzel hayırlarınızı kabul eylesin ya. Maşallah. Gel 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 gel. Şu Ramazan ayında, mübarek ayda yapmış olduğunuz hayır ne güzel ya. Buradaki susuz yavrularımızın susuzluğunu giderdiniz. Kurumuş dudaklarına bakın ya. Oy oy nasıl içiyor, gel maşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.